Aferin benim Tunga'ma. Aferin.
Merhaba.
Merhaba.
Fahriye teyze yok mu?
Fahriye teyze. Ha siz eski sahibini söylüyorsunuz. Evi sattı. Bana sattı.
Allah Allah. Daha dün konuştuk.
Dün sattı zaten.
Nerede kendisi?
Vallahi bilmiyorum. Bir huzur evinden bahsediyordu.
Doğru. Diyordu öyle bir şey. Ama çok ani olmuş. Hangi huzurevi?
Gerçekten bilmiyorum. Kolay gelsin, iyi günler.
Tupaş, herhalde bilirsiniz.
Bilmez miyim? Tupaj'ın yaptığı işleri ezbere söylemeyenleri okuldan mezun etmiyorlardı. Fransız efsanesi.
Evet, işte o Fransız efsanesi. Az önce bahsetmiş olduğum inşaat firmasının beş yıllık reklam işini aldılar. Başlangıç işi ise bu. Bunun için de e, nasıl söylesem yerli bir ortak arayışında. Biz de onları temsilen buradayız zaten.
Bu başlangıç işi dediğiniz...
Kapadokya, Nemrut Dağı, Kaçkarlar, Efes, Mardin, İstanbul Boğazı, farklı alanlarda buranın simgesi olmuş en az beş veya altı selebriti. Bunlar bizim aklımıza gelenler. Önerileri de açığız.
Türkiye'nin bütün zenginliklerini simgesel olarak ortak bir bünyede buluşturacak bir reklam filmi yapmayı planlıyorlar. Doğru mu anlamışım?
Evet, doğru anladınız.
Bu bahsettiğiniz çaptaki devasa bir reklam filminin bütçesi de devasa olur. Bunun farkındalar değil mi?
Farkındalar, Fransızlar yeterince açık anlattılar.
Peki nedir bütçe?
Sizinle açık konuşacağım. Aslında biz onlara farklı şirketlere önermiştik. Daha önce çalıştığımız ve sistemlerini bildiğimiz. Ancak Fransızlar sizin önceki işlerinizi görmüşler ve sizinle çalışmamız için ısrarcı oldular.
Ve
Ya işte buradayız.
o zaman Fransızları mahcup etmeyiz, merak etmeyin.
Anlaşmayı imzalar imzalamaz yeni platoların inşaatına başlarız.
Tabii yeni kameralar, yeni ışık, yeni yazılım.
Kullanacağımız reklam yüzlerinin avansları. Hatta bazıları hepsini peşin isteyebilir bizden.
<laughs> Artık orası size kalmış.
Yok, Ali Bey cevap vermiyor.
Ben, ben de annesinin telefonu olacaktı. Bir de onu arayalım hocam. Sinem Hanım, rahatsız ediyorum kusura bakmayın. Ben Meral, Mehmetcan'ın öğretmeni.
Tanıdım hocam, tanıdım. Buyurun, hayır olsun yine ne oldu?
Yok öyle bir şey değil. Mehmetcan'ı bulamıyoruz okulda.
Nasıl, nasıl bulamıyorsunuz anlamadım ben.
Mehmetcan okula gelmiş, arkadaşlarıyla da görüşmüş. Ama sonra gitmiş ama gittiğini gören yok.
Okulda olmadığına emin misiniz tam olarak şu an yani? Baktınız mı her yere?
Eminim, her yere de baktık ama son çare Ali Bey'i aradık. O da telefonunu açmayınca...
Tamam hocam, ben ilgileniyorum. Tamam peki. Tamam, teşekkürler. Allah kahretsin ya, Mehmetcan yok.
Onu anladım. Nereye gitmiştir sence?
Bilmiyorum Arzu, düşünemiyorum artık bir şey. Bitti kafam, bitti yani, durdu beynim durdu.
Tamam kuzum, bir sakin ol. İlk önce bir düşünelim nereye gitmiştir, ne yapar?
Nusret amirim merhaba, Sinem ben. Evet amirim, de, Mehmetcan yok.
Bütün ekiplerin dikkatine. Kod elli yedi. Adı Mehmetcan Acar. on yaşlarında. Üzerinde lacivert mont, gri pantolon ve okul çantası olduğu tahmin ediliyor. Son görüldüğü yer Mustafa Kemal Atatürk İlkokulu civarı.
Bir gün gelmiş, senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.